Videoları burada. İşte bu bu.
<laughs>
Evet, burada.
İşte Ahmet hemen böyle video çekiyor arkadaşlar.
Böyle. Zip bop.
Yere yapıştı.
Ah.
Ye, yer sürüngesi de bir sürünüyor.
Yam yam yam.
Abarttın yani.
Au.
Yuh.
As!
Benim ben.
Koşuyorum işte, bakın çok iyi. Koşuyorum. Au! Çok iyi koşuyorum değil mi? Ne?
Evet. Sanki şimdi oynadığımız oyun gibi koşuyorsun.
Senin ben. Öldüm.
Ahmet böyle öldü.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Sizi şimdi tokatlayacağım.
Yere yapıştı.
Öldüm. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç.
Yaşlı, Ahmet Emin yaşlı teyze de diyor kaç.
Au. Aa, başımı çarptım.
Yaşlı, yaşlı teyze de diyor kaç kaç. Arkanda şu an. Yaşlı teyze de diyor kaç.
Teyze ne yapıyorsun? Hii, bana para ver.
<laughs>
Hii, bana para verin. elli kuruş, elli kuruş, elli kuruş.
Eli kuruşum yok yavrucuğum. Tokat tut.
<laughs> Bak bura boş kalmadı. Aa! Şimdi sen vurmam mı?
Hasan dersene böyle mi video?
Ben sana şimdi vurmam mı lan? Oo! Aa! Oy. Aa, ikizimi buldum bakın. Bak.
O ikizin değil, o poşet.
O bir duvar. O bir duvar. İkizimle dövüşüyorum. Uy. Uy. Video bitti. Video bitti.